Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen parkurlarımızdan renkli iniş parkurundayız. Arabalara geçmeden önce bir önceki videomuzu bakalım kimler beğenmiş. Videomuzu Ahmet beğenmiş, Metehan beğenmiş, Ali Enes like'ları yapıştırmış videomuza, Emre videoyu beğenmiş, Hasan videomuzu beğenmiş ve son olarak da Fatih like'ları yapıştırmış arkadaşlar. Siz de isminizin okunmasını isterseniz hemen videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bugün renkli iniş parkurunda kimler var biliyor musunuz? Bayağı seveceksiniz. Şöyle örümcek göster bakalım. Oo, bunlar polis arabası. Evet dediğinizi duyuyorum ama Türk polis arabaları değil arkadaşlar. Bugün de Alman polis arabalarını size getirdim. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Baya baya iyi duruyorlar. O zaman bir bakalım. Burada Skoda Kodiaq'ı görüyorsunuz. Bir Alman polis arabası arkadaşlar. Baya güzel duruyor. Demir Adam kullanacak. Yanında Land Rover Defender var. Yine muhteşem bir Alman polis arabası. Gerçekten çok güzel duruyor. Burada Volkswagen'in ID4 var arkadaşlar. Elektrikli bir polis arabasını kullanacak. Thor aldı bu arabayı. Yanında Audi A6 bizlerle. Burada Mercedes CLA var. Recep abi BMW X1'i kullanacak. Yanında Ford Focus ve son olarak Volvo'nun V90 modelini görüyorsunuz arkadaşlar. Arabalarımızın tamamı Alman polis arabaları arkadaşlar. Gerçekten güzel performanslar geleceğini düşünüyorum. Favorinizi yazdınız mı? Hadi bakalım o zaman örümcekle başlayalım. Gerçekten zor ve eğlenceli bir parkur. Renkli iniş parkurunu biliyorsunuz. İnanılmaz eğlenceli oluyor. Ve tabii bitirmesi de çok fazla zor arkadaşlar. Bakalım örümcek bugün neler yapacak göreceğiz renkli iniş parkurunda. Şimdi atlayışıyla başladı. Hadi bakalım. Abi çok iyi gitmesi lazım. Kontrollü gitmesi lazım. Bak bu dönüşler. Abi bunlar sıkıntı olacak. Örümcek diskalifiye gelebilir. Ve diskalifiye geldi ya. Abi ya. Söylüyorum ama. Yani bu parkur. Aç paraşütünü. Çok geç kaldın. Neyse suya iniş. Hop tamamdır. <laughs> Gerçekten gerçekten kötü bir performans. Örümcek bir şeyler oldu. Like'ları gönderin, örümceğe destek olun arkadaşlar. Yani olmuyor, görüyorsunuz. Bitiremiyor son zamanlarda, çok fazla diskalifiye oluyor örümcek. Ve bugün de güzelim arabayla Audi A6 ile renkli iniş parkurunda maalesef Başarısız oldu. Ve sıra Thor'da. Şimdi bakalım Thor neler yapacak. Volkswagen ID4'ü kullanacak arkadaşlar. Bir elektrikli araba gördüğünüz gibi. Bakalım Thor'un performansı nasılmış? Hep beraber göreceğiz. Thor, bugün Alman polis arabalarını getirdik. Türkleri getirmedik. Umarım kızmıyorsundur bize. Ben dünyanın en güçlü kahramanıyım. Tabii ki kızarım. Neden Türk polis arabalarını getirmedim bakalım? Alman polis arabalarının ne işi var burada? Ya hep zaten Türk polis arabalarını getiriyoruz Thor. Farklı arabaları da getirelim dedim. Belki daha farklı ülkelerin arabalarını da getiririz arkadaşlar. Değişiklik iyidir diye düşünüyorum. Thor biraz sinirlendi ama <laughs> hadi bakalım. Volkswagen ID4 şu an için Thor devam ediyor. Umarım bitirirsin Thor. Tabii ki bitiririm. Ben dünyanın en güçlü kahramanıyım ve en güzel arabalarını kullanıyorum. Volkswagen gerçekten çok güçlü. Oo, biraz sanırım diskalifiye olduk. Yine mi diskalifiye? Hemen arabadan atlayıp paraşütümü açmam lazım. Sıkı tutunun. İşte bu kadar. Ya Thor ne yapıyorsun ya? Abi bugün niye bitiremiyorlar bu parkurları? Gerçekten anlamıyorum. Örümcek diskalifiye oldu. Thor görüyorsunuz diskalifiye oldu. Allah'tan Thor paraşütü zamanında açtı da suya düşmekten kurtuldu. Sahile doğru inmeye çalışacak. Ama sürekli bir diskalifiye var arkadaşlar. Ya son zamanlarda özellikle örümceğin diskalifiyeleri çok fazlalaştı. Yani Thor aslında fena değildi ama bugün de diskalifiye oldu. Zaten bizim renkli iniş parkurlarımız çok zor oluyor arkadaşlar. Herkesin bitirebileceği bir parkur değil zaten. Thor da şöyle yere insin. Bakalım bir sapasağlam. Bir şey olmadan indiğini bir görelim Thor'un. Bakıyoruz. Evet, Allah biraz ayağa takıldı. <laughs> Ama sıkıntı yok. Maalesef Thor'un performansı renkli iniş parkurunda başarısız oldu arkadaşlar. Sıra Demir Adam'da. Güne kötü başladık. Örümcek Thor arka arkaya diskalifiye oldu. Umarım Demir Adam bizleri biraz olsun mutlu eder. Skoda Kodiaq karşınızda arkadaşlar. Çok güzel bir SUV, bir Alman polis arabası. Bakalım Alman polis arabası Kodiaq Demir Adam'la bugün neler yapacak? Yani aslında parkur gerçekten kolay gibi gözüküyor ama hiç kolay değil. Görebileceğiniz en zorlu parkurlardan olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim arkadaşlar. Zaten kolay olsa herkes bitirir değil mi? İki diskalifiye ile başladık. Şu an Demir Adam gayet güzel gidiyor. Ama yine araba dönmeye başladı. Oo, bu iş bitti. Bu iş toparladı. Hadi bakayım. Hadi. Abi bitirecek gibi. Son birkaç renkli iniş kaldı. Aşağı düşmeden. Aşağı düşmeden. Ve parkur bitti. Abi son anda resmen neredeyse diskalifiye geliyordu. Ama Demir Adam'ın performansı Skoda Kodiaq'ın gücüyle. Allah, bunlar ne böyle? Mayınlara bakın abi.
Kocaman mayınlar var burada. Aman Demir Adam çok yanaşma. Bak patlarsın. Çok yanaşma, kal böyle. İn arabadan. Evet. Tebrik ediyorum. Skoda Kodiaq ve Demir Adam'ı renkli iniş parkurunda gerçekten çok iyi bir performans gösterdi. Baldi ile devam ediyoruz. Baldi hoş geldin dostum. Hoş bulduk. Nasılsın bakalım? <laughs> Ford'u mu verdin bana? Ford güzel araba. Ford Focus mu Mondeo mu? Hangisi bu? Focus olması lazım ya. Mondeo değil abi. Mondeo bu kadar küçük değil. Ama araba çok güçlü. Baldi onu söyleyeyim yani renkli iniş parkurunda 190 bitirebilirsin bu arabayla. Ya ben bisiklet bile olsa bitiririm. <laughs> Hadi bakalım, Recep hala orada. Güzel. Şimdi ben bitireyim, Recep'in önüne geçeceğim. Güzel güzel. Şımarık Thor bitiremedi değil mi? Yok yok vallahi Thor da bitiremedi. Yani bugün zaten Demir Adam dışında kimse bitiremedi Baldi. Tamam, o zaman ikinci benim bitirecek. Çok güzelsin Focus. Güzel. Güzel, tamam, çok iyi çok iyi gidiyoruz. Hadi bitir. Yamuldu araba. Diskalifiye geliyor Allah. Tamam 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 gittik. Diskalifiye olduk. Ya Baldi ya. Ya Baldi ya. Abi atlasana, niye bekliyorsun? Of ya. Paraşütü bile açamadı. Abi çok iyi gidiyorlar. Bakın parkurun zorluğu bu zaten arkadaşlar. Ne kadar iyi giderseniz gidin. En ufak bir hata yaparsanız, araba böyle biraz direksiyonu yanlış çevirirseniz, fazla çevirirseniz direkt kontrolü kaybediyorsunuz. Ve Baldi gibi iyi gidiyorum iyi gidiyorum dedi. İkinci olacağım dedi. Baldi bu mu ikincilik? Ya tamam ya, bir dahakine bitireceğim. <laughs> Neyse hadi bir dahakine bitireceğim. Bu sefer arkadaşlar kusura bakmayın ama like'ları gönderin Baldi abinize. Hadi bakalım. Yani bilmiyorum like'lar senin için gelecek mi Baldi ama <laughs> yine diskalifiye geldi arkadaşlar. Bakalım sıradaki kahramanımız renkli iniş parkurunda neler yapacak? Sıra Süpermen'de. Süpermen'in arabası çok güzel arabalardan bir tanesi. Mercedes CLA'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Bakalım CLA 180 bugün nasıl bir performans gösterecek, ben de bayağı merak ediyorum. Yani Süpermen'in kesinlikle bitirmesi lazım bu parkuru. Gerçekten çok güçlü bir araba arkadaşlar. Bayağı güçlü hem de. Umarım performansı iyi olur ve renkli iniş parkurunda biraz başarı görmemiz lazım. Gerçekten Demir Adam dışında kimse parkuru tamamlayamıyor arkadaşlar. Yani herkes diskalifiye oluyor arka arkaya ve şu anda da sanki bir diskalifiye daha, evet, dönmeye başladı araba. Muhtemelen diskalifiye mi? Güzel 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 güzel. Sağ tarafa çok yanaşmam ve bitti. Abi neredeyse diskalifiye geliyordu. Araba paramparça oldu. Kıl payı kurtardı diyebilirim sizlere. Gerçekten diskalifiye an meselesiydi. Kıl payı bir Gerçekten başarılıydı. Biraz da şanslıydı arkadaşlar Süpermen. Demir adamı korkutma. Abi iyi ki korkutma dedik ya. Vallahi Süpermen hiç laftan anlamıyorsun. İn arabadan. Evet arkadaşlar. Gerçekten iki tane başarı gelmesi biraz beni mutlu etti. Demir adamı görüyorsunuz Skoda Kodiaq'la. Süpermen ise Mercedes CLA 180'le bugün renkli iniş parkurunu tamamladı ama daha bitmedi. Şimdi Recep abi izleyelim bakalım Recep abi parkurda neler yapacak. Arabası da çok güzel ha Recep abinin. BMW'nin X1 modelini almış arkadaşlar. Çok güçlü, güzel SUV'lerden, güzel Alman polis arabalarından bir tanesi. Recep abi şanslısın. La tabi lan, vallahi Recep abi her zaman şanslı. Araba güzelmiş lan. La çok güzel gözüküyor. Hadi parkuru bitirelim. Gerçekten tehlikeli bir parkur. İki kişi başarılı oldu. Herkes izledi mi? Sonra bitiremedi. Ya bir şımarıklar zaten. Şımarıklar parkuru bitiremez. Badi de bitiremedi zaten. Ama gerçekten Demir Adam'la Süpermen'i tebrik ediyorum. Onlar çok güzel. Neyse benim kafamı karıştırma. Ben şimdi güzelce bir yarışalım parkurda. Hadi bakalım Recep abi. Recep abi şu an sessizleşti. Ama arabası çok dönmeye başladı. Recep abi diskalifiye gelecek. Recep abi iyi tuttu. Kurtardı. Allah, muhtemelen buradan sonra dönüş olmaz diye düşünüyorum. Ya diskalifiye gelecek ya şanslılık yanında olamayacak abi ya. Atla, aç paraşüt. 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 Allah seni ya Recep abi. <laughs> Suyun içinde paraşüt açıyorsun. Maalesef çok iyi gidiyordu. Gerçekten çok iyi gidiyordu. Ama ne oldu Recep abi? Lan vallahi direksiyon hakimiyetini kaybettim ya. Araba taklatmaya başladı. Takla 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 takla. Anasını bitiremedik lan. Vallahi aşağı düştüm ya. Ne yapacağız, yine mi diskalifiye olduk? Vallahi Recep abi sürekli diskalifiye geliyor. Bugün ne olacak bilmiyorum. Sadece iki başarı geldi. Yani araba nerede? Arabayı bile göremiyoruz abi. Araba suyun dibinde Recep abi. Git bul onu sen. Ben de sıradaki kahramanımızla devam edelim arkadaşlar. Sıra Batman'de gerçekten çok beğendiğim arabalardan bir tanesi Volvo V90 karşınızda. İnanılmaz bir araba. Çok güçlü bir araba arkadaşlar. Bakalım Batman'in performansı Alman polis arabası Volvo V90'da nasıl olacak? Gerçekten Alman polis arabaları beklediğimden kötü çıktı arkadaşlar. Bizim Türk polis arabalarını getirsek var ya, hepsi parkuru bitirirdi ama bugün gerçekten Alman polis arabaları hiç iyi iş çıkarmıyor. Bakalım Batman bugün neler yapacak? Şu an için güzel ama abi bir kontrol her şeyi bitiriyor. Güzel gidiyor derken Allah dönmeye başladı. Toparladı. Sol tarafa çok yanaşma dostum. Bitir şu parkuru, sol tarafa çok yanaşma. Sol tarafa çok yanaşma be.
Abi ya. Ya var ya, kıl payı bitiremedikleri zaman çok üzülüyorum. Yani erkenden diskalifiye olsa diyeceğim ki ya zaten kötü gidiyor. Aman resmen bitiş noktasının çok yakın bir yerlerinde diskalifiye oldukları zaman o zaman üzülüyorum. Ve maalesef diyoruz ki Batman dostum yine diskalifiye oldu. Ve son kahramanımız kaptan izleyeceğiz. Karşınızda Land Rover Defender var arkadaşlar. Muhteşem bir Alman polis arabası kaptan. Örümcek abi kaç kişi bitirdi? Yine diskalifiye günü olduk sanırım. Vallahi öyle olduk şey kaptan ya. Demir Adam'la Superman dışında hiç kimse bitiremiyor dostum. Örümcek abi bu parkurlar gerçekten çok tehlikeli ve zorlu. O yüzden bitiren sayısı çok az. Ama bitiren de gerçekten iyi yarışıyor değil mi? Aynen öyle abi. Bitiren de gerçekten sağlam yarışıyor demektir. Arabası gerçekten iyidir arkadaşlar. Ve bakalım kaptanın performansı Land Rover Defender'la nasıl olacak? Tamam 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 tamam, sakin. Allah, bu iş bitti. Bu iş biter. Sanırım kaptan diskalifiye gelecek. Arabayı toparlamalısın acilen. Güzel değil. Allah, ne olacak çok merak ediyorum. Land Rover Defender taklalarla soldan aşağı düşecek derken topladı. Arabayı düzeltecek mi? Patlayacak mı? Taklalarla parkurunu bitirecek, gerçekten çok merak ediyorum sanırım. Allah, yine takla. Abi toparla. Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Sağ tarafa çok yanaşma. Parkur bitti. Bu nasıl bir şey böyle? Yemin ederim diskalifiye olacak sandım. Arabanın haline bakar mısınız? Bu ne abi böyle? <laughs> Bu araba ne hale geldi böyle? Ama inanılmaz bir şans. Bakın kaptanın başarısı inanılmaz iyiydi. Ama tabii şanslıydı da aynı zamanda. Gerçekten mükemmel bir başarı izledik. Demir Adam, Superman ve kaptanın performansları bugün muhteşemdi. Skoda Kodiaq, Land Rover Defender ve Mercedes CLA 180 bugün inanılmaz ötesi performansları bizlere gösterdiler arkadaşlar. Umarım sizin favori arabanız bu 3 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.